Aşağıdakilerden hangisi kozmetik bir ürün değildir? Arkadaşlar jöle hepimiz biliyoruz saçlarımızda kullandığımız madde kozmetik ürünüdür. Saç boyası saçımızın rengini değiştirmek için veya beyazları kapatmak için kullanıldığım, kullanılan madde. Oje, oje de bir e, kozmetik üründür. Parfüm de bir kozmetik üründür ama kireç kaymağı, kireç kaymağı kalsiyum hipokloritin çözeltisidir. Ve arkadaşlar hijyen amaçlı kullanılan bir ürün. Kozmetik ürünlerinde bulunan katkı maddelerinin kullanım alanları aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar emülgatör, şimdi yağ ve su ikisi biliyorsunuz karışmaz. Çünkü yağ apolar, su polardır. Karışmaz ama kozmetik ürünleri aldığımız zaman bu iki maddelerin homojen bir görünüm sağlandığını, yani karıştığını görürüz. Bunu sağlayan emülgatördür. Antioksidan isminden de anlayabileceğimiz gibi oksitlenmeyi önleyici. Ultraviyole ışık emici ise güneş ışınlarından koruyan maddelerdir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı oldu. Yukarıdaki kozmetik ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Ana bileşeni alkoldür. Doğal ve yapay olarak elde edilir. Hem doğal hem yapay elde edebiliyoruz. O zaman arkadaşlar bu muhtemelen kokuyla ilgili bir madde ki ana üründe alkol. Baktığımız zaman arkadaşlar burada e, parfümden bahsediliyor. Çünkü ana e, bileşeni alkol. Hem doğal yapabiliriz, bitkinin esansını alabiliriz, hem de yapay olarak elde edebiliriz. Kozmetik ürünlerinin zararlarıyla eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Saç dökülmesine neden olan bir şey saçımızda kullandığımız bir ürün olması gerekir. O zaman bu jöledir. E, ciltte ve gözde e, tahrişe neden olur demiş arkadaşlar. Ciltte ve gözde tahrişe neden olan maddemiz parfümdür, olabilir. Bulaşıcı hastalık riski taşıyan, özellikle uçları değiştirilmezse arkadaşlar bunlar e, dövme boyalarıdır. Yani cevabımız bir Bursa, iki Adana, üç Ceyhan olan D şıkkı oldu. Yukarıdaki ilaç formlarından kaç tanesi sıvı haldedir? Arkadaşlar ilaçlar işte hap, şurup, iğne, merhem şeklinde sınıflandırılır. Şurup sıvı haldedir arkadaşlar. İğne de biliyorsunuz enjektörün içerisine konulan bir madde. Ama burada draje katı, tablet katı, merhem de e, katı, hatta yarı katı pomat, krem, sulu bazlı olanları vardır. Burada cevabımız ikidir. İlaçlarla ilgili hangileri doğrudur? Bir hastalığın teşhisinde ve tedavisinde kullanılır. Ve ilaçlar arkadaşlar kişiye göre, uygulanma şekline göre, fiziksel haline göre farklı değişik formlarda bulunabilir. Hastalığa göre katı olanı, sıvı olanı, pomat şeklinde olanları vardır. İğne ve şurup sıvı haldeki formudur. Evet, iğne ve şurup sıvı haldedir. Cevabımız E oldu.
Kavram haritasında ilaçların formlarından kaç tanesi doğrudur? İlaçlar şurup, merhem, iğne, tablet ve draje şeklinde arkadaşlar e, bulunabilir. Şurup sıvı formda, merhem işte e, yağ oranı su oranına göre ayarlanır. İğne de sıvı formdadır. Tablet katı formda. Bunu zaten hepimiz e, biliyoruz. Draje de ise hani hap kullanamayanlar için dışı şekerle kaplanmış ilaçlardır. Cevabımız E oldu. Şuruplarla ilgili hangileri doğrudur? Süspansiyon ve emülsiyon şeklinde olabilir arkadaşlar. Sıvı sıvı veya sıvı katı. Şurupları ağız yoluyla alıyoruz. Genelde çocuklarda, küçük çocuklarda seçilen bir e, ilaç formudur. Sıvı formda bulunur arkadaşlar ve içerisindeki şeker konsantrasyonu çok yüksektir ve yüksek şeker konsantrasyonu mikroorganizma çoğalmasını, oluşmasını engeller. Cevabımız E oldu. Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımı ile ilgili hangileri doğrudur? Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımı ülke ekonomisini olumsuz yönde etkiler. Çünkü arkadaşlar bu hani devlet tarafından karşılanan ilaçlar vardır tabii ki. Su ve toprak kirliliğine neden olurlar. Vücutta zararlı mikroorganizmaların direncini arttırırlar. Tabii çok fazla ilaç kullandığımız zaman, özellikle gereksiz ilaç kullandığımız zaman hani bir taraftan yaparken bir taraftan yıkar arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. İlaç formları ve özelliklerin eşleştirilmesi hangisine doğru verilmiştir? Yüksek oranda şeker içeren iğnedir. Mikroorganizma bulaşmasını önlemek için yapılmıştır. Enjektör, pardon iğnedir değil arkadaşlar. Yüksek, özür dilerim. Yüksek oranda şeker içeren arkadaşlar şuruptur. E, mikroorganizma oluşumu ve bulaşısını önlemek için yapılmıştır. Enjektör yardımıyla uygulanan iğnedir. Katı formda bulunan ilaç formu da e, haptır arkadaşlar. O zaman bir Ceyhan, iki Adana, üç de Bursa oldu. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki ilaç formlarından hangisi bölgesel olarak uygulanır? Arkadaşlar hapı içiyoruz. Draje de aynı şekilde, tablet de aynı şekilde, şurup da aynı şekilde. Ama merhem cilde uygulanan, yani olduğu bölgeye, mesela bacağımız ağrıdı, o ağrının olduğu bölgeye uygulanan ve e, iyileştirme süresi biraz daha fazla uzun zaman alan bir ilaç formudur. D oldu cevabımız. İlaçların hap formu ile ilgili, hap günlük hayatımızda da bildiğimiz arkadaşlar katı halde bulunur. Haplar tablet, draje ve kapsül şeklindedir. Haplar az miktarda değil arkadaşlar, bol miktarda suyla yutulması gerekiyor. Tablet yuvarlak olan, draje ilaç hap yutamayanlar için dışı şekerle kaplı. Kapsül de arkadaşlar şu şekilde olan ve bu zarın içerisinde olunan e, hap formudur. Cevabımız bir ve iki olan C şıkkı oldu.